El çekme çarşafam var. İstenilen fiyat
Kaç para Ferdi?
on lira, on lira var mı?
Serbest serbest, o taraf serbest.
on geldi, on beş arıyorum.
Ne diye bak
on beş yoksa ona. on beş geldi, yirmi arıyorum. yirmi yoksa on beşe. Sat! Sat! yirmi geldi, yirmi beş arıyorum. yirmi beş yoksa yirmiye. Sat! Sat! Tamam, Serkan'a.
Benden Serkan'a
Ne ayakkabısı? Şöyle gördüğünüz gibi bir çift plaj ayakkabısıymış. Plastik. İstenilen fiyat on lira, on lira var mı? Çektim.
Evet dostlar, pirinç üstü komple kalem işçilikli bir duvar tabağı. Açılış fiyatı on lira, beyler serbest. Var mı on? Var. on geldi, on beş var mı? on beş geldi, yirmi var mı? Var mı yirmi? Alabilir miyim tabağı? Var mı yirmi?
Çay içiyor musun?
yirmi yoksa on beş liraya satarım. yirmi yoksa on beş liraya sat.
Şöyle gördüğünüz gibi elimde.
Bunu ne istiyoruz?
Aç teklif.
on lira. Var. Geldi. Var mı yirmi lirası?
Bu ne halısı?
Ne halısı?
Abi ben alırken şeyine bakmıyorum yani.
Abi sorduk ya öyle
Yok.
Menşeine bakmıyorum.
Ha, haklı.
Menşeine bakmıyorum.
Sorması haklı.
Öyle bir hakkımız yoksa sormayalım.
Çünkü hayır hayır haklısın diyorum. Haklı diyorum yani. Tamam abi. Sen haklısın. Ne olduğunu bilmek lazım bu halıların. Sattığımız malı bilmemiz lazım.
Ben bilmiyorum. Ben sormuyorum yani.
Evet. Her türlü yıkanır, her türlü temizliği yapılır. Şu anda on lirada ben yirmi lira arıyorum. Var mı yirmi lirası?
Olur abi. on beş geldi.
Var mı yirmi lira? on beş geldi, ben yirmi arıyorum. yirmi yok.
Hiçbir şey yok, sapasağlam.
on beş lira. Satıyorum. Satıyorum.
Ver bir şey.
Sat. yirmi geldi, ben yirmi beş arıyorum. yirmi beş yoksa yirmi liraya. Sat. Arkadan geldi ilk önce. yirmi beş geldi, ben otuz arıyorum. otuz yoksa yirmi beş lira. Sat.
Biraz sonra iki yüze bir tane çıkaracağım. Duvar halısı.
otuz beş yoksa otuza. Sat.
He? Benim altmış aldım.
Tık.
Hayrını gör.